Arkadaşlar herkese yeni videodan selamlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bu video biraz karışık. Yani 2 günlük bir çekim oldu. Bu videoda bir konser var. Tuğçe Kandemir'in konseri. Ona gideceğiz. Ondan sonra kamyonun vizesini alacağız. Birkaç yıkanacak parçalar var. Onları yıkarız. Daha da bir sürü iş var. Sizlerle beraber hepsini halledeceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu camın mikasını da yapıştırdık o boyadığımız cam parçanın. Bu silikonlarda boya yaptığımız yerler bunlar. İşte bu kötü görüntü, siyah kötü görüntü olmasın diye boyamıştık buraları.
Şuralarda şöyle incecik boyasa olurmuş.
Olurmuş ya, gerek yok, o kadar önemli değil. Zaten bu da 1-2 aya kırılır.
Kırılırsa bir dahaki yaptığımız öyle yapalım.
Aynen, bir dahakine öyle yapalım. Bunlar da bu kapı tutamaçları. Şu kapı kilidi açma şeyi. Bu kapıyla ilgili değil. Bu Hasan'ın prizi. Evet, Iveco'nun motoru yıkanıyor şu an. Motorun içini açacaktık ama motorunda bir sıkıntı yoktu sökerken. Hatta sökerken Iveco'nun çalışır durumdaydı. Motorun içini açmayacağız herhalde. Ondan vazgeçtik.
Yıkayalım. Alacağımız parçaların çoğunu aldık zaten. Onların içinin temizliğini yaparız. Daha sonra motoru Iveco'ya takarız.
Şimdi nasıl?
O geçen burada soğukta portifin çalışmaması bu mazot filtresindenmiş. Bu mazot filtresini değiştireceğiz. Bir aynısını bulamadık ama şampiyonun şöyle bir filtre bulduk. İnşallah bu olur.
Ya ondan git de. Şunu da ver bana.
M20 çarpı 1.5. Bakalım bunu deneyeceğiz. Isuzu motor. Şampiyonunki uyar. İnşallah. Bakalım.
Üstüne damlat bana sen. Biraz geniş diş gibi ama inşallah tutar.
Onun kendi o-ringi var. O-ringi de değiştirelim mi?
Diş tutmuyor.
Niye bu? Değil mi?
Tutacak. Buranın anahtarını getir bakayım buraya abi.
O şey dersen kullanıyor bunu.
Basabilecek misin şöyle aşağıda?
Sen.
Sıkıp basacağım.
Nasıl mı?
Basıyorum. Oldu mu?
Bilmiyorum ki. İş tutarsa olur.
Dişte yürüyor.
Herhalde tuttu gibi değil mi?
Tuttu tuttu.
Hasan bir 10 anahtar getir.
Onbor olmaz mı?
Şey nereye gitti? Kelepçe anahtarı. Bastır.
Açık ağzım abi.
Fark etmez. Bastır.
Tamam bunun iş.
Ha, bu 8 Ahmet Hasan.
8. Tamam bunun iş.
Tamam sen.
Aşağı şuraya hortum falan takılmıyor değil mi abi?
Nasıl Hasan sen 8 anahtar getir. Havasını alacağız ya.
Evet arkadaşlar, sizin de demek ki baoli marka Isuzu motor bir forkliftiniz varsa ve onun bu filtresi bozulduysa
Matkabıcı olmaz.
ona CS1561M filtre takabiliyor musunuz? Evet. Filtre tamam.
Hasan çalıştır koyunu kaldı.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Şimdi bu ön dingiller yıkanıyor. Günaydın. Ne güzel uyuyorsun sen öyle. Evet arkadaşlar, Tuğçe Kandemir gelmiş Ereğli'ye. Onun konserine geldik şimdi. Sabah iş, akşam eğlence. İçeriden de görüntüleri sizlerle paylaşırım.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying.
Dokuncu değil mi? Çok geldik biz Ereğli'ye. Ben buraya Ankara'da yaşıyorum ben. Buraya gelirken en sevdiğim şey şu. Böyle Ereğli yolunda bir yağmur yağıyor. Ben o sırada arabada oluyorum. Bu memlekete yağmur çok yakışıyor o yüzden. Bak şimdi hemen yağdıracağım o yağmuru.
Evi dolandım evde de yoksun, solumda bir acı senden yoksun. Soluksuz kaldım köşelerde yalnızım, sanki yorgun, inan değil sonsuz. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur dilim aman. Beni öldüren de yoktur dilim aman. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına.
Evet, bugün bizim pro kamyon için vize günü. Onunla bir vizeye gireceğiz. Pek umudumuz yok ama geçme ihtimali de var. O şimdi yıkamadaydı. Yıkamada işini halletmiş. Şimdi onun o eksik pimleri falan var. Onları tamamlayacağız. Bir sinyal lambası takacağız. Saat 4.30'da da vizeye gireceğiz inşallah. Geçer. Ne diyorsun baba? Sence geçer mi?
Geçeriz.
Hadi.
Takograftan kalmazsak geçeriz.
Hadi bakalım. Evet, kamyonumuz yıkanmış. Gayet de güzel olmuş. Şimdi elektrikte birkaç sıkıntısı var. Arka fren lambalarında filan. Onlar hallediliyor. Şu sol sinyal şurası yapıştırılacak.
Mutlaka gelelim.
Elektriğiyle ilgili sıkıntılar var. Şimdi ona bakılıyor. Onu da halledip sinyali de taktık mı? Pimlerimizi de tamamladık mı? İnşallah geçeceğiz. Takografta bir sıkıntımız var ama bakalım. İnşallah geçer.
Evet, arka lambalara bakılıyor. Kasa ölçüsü tutsun diye şu açıklıklar var. Kepçe vura vura ilaveleriymiş. Onları biraz gerdirmeye çalışacağız. Zaten kasa standart olmazsa suçlusu bu adam. Kasa tamamen babamın elinden çıkıyor. Evet, şimdi ilçe tarım binasına geldik. Yapacağımız kamelya için bir örnek alıyoruz. Hem YouTube'a video oluyor yani bu. Hem de yapacağımız kamelya için örnek. Burada da daha önce iş yapmıştık. Bu sağ komple andazitti, çöktü, çökmüş. Biz betona çevirdik olukları. Bu kenar andazit işini, kenar bordürleri. Şuradaki taşlar çok berbat haldeydi. Bunların düzeltmesini yapmıştık bu sene yaz içinde. Şimdi hem bir ödememiz vardı buzağı desteklemesi için. Onu hallettik. Hem de kamelya için örnek aldık. Bakalım biz yapınca nasıl olacak. Buranınki bu şekilde. Evet arkadaşlar, ilçe tarımda işimizi hallettik. Şimdi de Damızlık Birliği'ne o belgeyi verdik. Sanayiye geri döneceğiz. Kepçenin pernonun vidası kırılmış. Şimdi sanayiye geri döneceğiz. Kepçenin o perno vidası kırılmış, ona bakmaya. Böyle devam ediyor bakalım.
Ya.
Onun.
Ha onu. İlaçladın mı? Ben ilaç kullanmadım işte. Siz sonradan burada doğru siz aklınız şey yaptınız ya.
O vida kırılan perno buymuş. Bunu söktük. Şimdi Musagil vida alıp işe geri dönecekler. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Vallahi değişik, karışık bir video oldu. İki günün şeyi var, iki günün videoları var. Editte bayağı zorlanacağım, bakalım. Hangisini hangi sıraya koyacağım. Bir yerinde bir hatam olursa kusuruma bakmayın. Ve akşam bakımına girdik hayvanların sağımına. Sılaç çekiyordum, yoruldum. Nefes nefese kaldım biraz. Yeni videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olun kanala. Kanala abone olun.